Sağ ol.
Afiyet olsun.
Birgül, bunlar ne canım?
İşte Refika Hanım'ın emri gelinimin ayağının altına böyle ipekli halılar serin dedi. Jest manasında.
Ay. Annem ya.
Oh, kurban olurum ben, kurban olurum gelinime. Kurban olsunlar. Ben daha ne jestler yapacağım benim yavruma. Birgül, ver bakayım şu keseyi.
He anam. Al burada.
Allah inşallah analı babalı büyüsün. Sağlıklarla kucağına aldı inşallah.
Ya resmen altın yağmuru altında şemsiyesiz kaldım.
Oha! Bunlar ne ya böyle? Gerçek mi bunlar yenge?
Beni mutlu ettin, Allah sizleri de mutlu etsin yavrum.
Eyvallah gerçek. Dişime yumuşak geldi.
Ay, rüya gibi.
Korkusuzluk. İnsanda azıcık utanma neyin olur?
Maşallah, maşallah.
Ay. Ay.
Anne, babaanne, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ahtım vardı sevdam. Anam bir kere daha hamile kalırsa onu böyle altın yağmuruna tutacaktım. Ha?
Ay.
Bugüneymiş.
Ah ya. Sevda görüyor musun annem? Ben ne kadar şanslı bir kadınım. Nasıl böyle yüce gönüllü bir kayınvalidem var. Gel benim canım.
Canım bir tanem, sen hepsine layıksın. Hepsine layıksın.
Ay annem kusura bakma gel canım ya. Seninle ilgilenemedik. Birgül topla canım sen şu altınları.
Hemen.
Anne.
Ha canım.
Bana bak sen bunları sayıyla döktün değil mi canım? Hayır yani eksik yedik bir şey olmasın diye diyorum.
Kız merak etme, başka türlüsünü yapar mıyım? Ha?
Ay. Babamı da kaşıyım da nazarlara gelmeyeyim.
Ben mi nazar edeceğim sana? Aslan gibi oğul doğurmuşum be.
Canım bir göreçki doğurmakla aynı şey olmuyor, kusura bakma.
Buyur Safiye.
Canım şu saçımdakilere bir yardım et bakayım.
Edeyim.
Haydi Birgül.
Tamam, al Safiye.
Al bakalım. Bunlar da Hatice ile senin. Annem herkeslere bol bol dağıtayım ki kimsenin gözü kalmasın. Bunlara da verirdim ama... Neyse ya, ne vereceğim.
Safiye, e, Allah sana daha çok versin. Allah razı olsun kız.
Amin canım.
Hadi, hadi Allah razı olsun hepinizden. Burayı birazcık boşaltın, tamam mı? Fatma, hadi şu kahveleri yeniden yap. Ha? Soğumuştur artık. Yok yok. Sen benim güzel gelinime ılık bir süt yap. Ha? Yarar.
He, yapayım.
Ben de böyle atraksiyon falan görünce bir an sandım ki...
Ne sandın canım?
Şey işte.
Ney?
Ne oldu be bebeğim? Ne sandın?
Şey ya bugün.
Ne?
Önemli bir gün ya.
Allah Allah, ne önemlisi anlamadım ki. Ha?
Ay anne evet. Bugün önemli bir gün ya Allah'ım, ben nasıl unuttum ya? Ya ben bugün doktordan randevu alacaktım, onu unuttum.
E güzel gelinim yarın gidersin. Ne var bunda?
Size inanmıyorum ya. Doğum günümü unutmuşsunuz resmen.
Sevda. Annem çok özür dilerim canım. Benim tamamen aklımdan çıkmış. Kelebeğim yapma böyle ne olur annem.
Vallahi o laf hakikaten doğruymuş Sevda. Yeni bebe olunca eski bebenin pabucu böyle dama atılırmış o manada.
Saçmalama kız. Sevda bizim ilk göz ağrımız. Affedersin. Kutlarız ha?
Ay annem Sevda kusura bakma kelebeğim. Biz nasıl unuttuk bunu anne ya?
Yok ya, önemli değil zaten. Sizin şimdi yeni heyecanlarınız var tabii. Yeni bir bebek geliyor.
Kızım aşk olsun. Hiç öyle şey olur mu? Ay bak vallahi şu an benim içime sinmedi. Dur bakayım. Dur. Heh. Al yavrum haydi doğum günü kutlu olsun.
Sağ ol anne.
E, tamam canım büyük vereyim. Al.